mister Hamilton bombanın mesuliyetini tamamen bize atmış. Tüm kanıtlar Yunan ordusunu işaret ediyormuş. Smirni'de halka zulm edildiğini de yazmış.
mister Hamilton'ın tarafsız olmadığı aşikar kumandanım. Dilerseniz siz hastaneye gidin. Ben de bu rapora karşı bir müdafaa hazırlanmasıyla alakadar olayım.
Eşref'in hayatta olup olmadığını öğren, bu daha mühim.
Emredersiniz.
Gir.
Kumandanım, postane vukuatıyla alakalı bir şüpheli yakaladık.
Kimmiş?
Lütfü diye bir genç, şu kaçak Mehmet'le görenler olmuş.
Ben sorguya çekerim kumandanım.
Lüzum yok. Albayın metotları daha etkili olur. Senin zaten daha mühim işlerin var.
Emredersiniz. Tutuklu Lütfü konuşursa derhal haberim olsun.
Emredersiniz kumandanım.
Sizin evlerinizde elektrik yoktu, öyle değil mi? Türk mahallesinde. He? Esemeta Kaçara Maria.
Artık bundan böyle evi siz aydınlatırsınız Lütfü. Tabii eğer eve gidebilirseniz.
Ee, Barba, e, tamam sen onları bırak, e, ortalığı süpür. Ha, hadi. Oo Miralay'ım, hoş geldiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı kaç zamandır.
Vaziyet malum Hacı Mihalis. Eğlenecek, keyiflenecek hacet mi kaldı? Şu sizin şarkıcı kız, neydi adı?
Eftelya.
Eftelya. E kaç zamandır dinleyemiyoruz kendisini. Nerelerde acaba?
Hiç sormayın Miralay'ım. Sırra kadem bastı. Yani haftalardır ortada yok. Yani ben de merak ederim.
Ben pek öyle duymadım ama. Şehirde dolanırmış. Hatta Yunan konağında görenler bile olmuş.
Öyle mi? O zaman bize çok ayıp eder. Dükkanda müşteri kalmadı. Yani neredeyse Marika'yı çıkaracağım sahneye.
Neyse, gelirse bir haber uçururuz.
Ah, tabii. Baş üstüne Miralay'ım tabii ki. Afiyet olsun. Marika yaptı.
Lütfü, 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 Lütfü yakalamış Lütfü. Eyvah! Ee, Lütfü kuş gibi şakır.
Yapmaz.
Lütfü iyidir, temiz çocuktur. Ama ödlektir be ya. Dayanamaz ki, korkar o. Lütfü.
Ali Kemal'den haber var mı?
Yok. Ama Teğmen ölse duyardık. Yani yapamamış demek ki.
Osman sen dışarıyı gözle. Cezmi sen de acele et. Şu işi bitirelim çıkalım şuradan.
Tamam, tamam.
İyi günler Monsieur.
Hoş geldiniz, buyursunlar efendim.
Baba yadigarı bir saatim var. Tamir edebilir misiniz?
Önce bir vaziyetine bakalım ne durumdadır.
Ben iki saat sonra gemiyle Atina'ya geçeceğim. Bir an evvel tamir edersiniz değil mi?
Pek tabii, hallederiz.
Araya başka bir müşteri almazsanız çok sevinirim.
Hay hay efendim.
Teşekkürler. İyi günler. Ben geri giderim.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.